Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ses ve görüntü nasıl? Çok fazla yoğunluktan arkadaşlar canlı yayında bakım yapamıyordum. Artık başladım canlı yayında bakımlarımızı yapmaya. Allah'ın izniyle bu şekilde devam ederiz. Eğer siz eksiksiz. <clears throat> Evet, canlı yayın yapmıyorumsa bilin ki çok yoğunum. Aşırı insanların aciliyeti, sıkıntıları bir an önce çözülsün diye bakımları ekranlar önünde yapmaya zaman bulamıyorum ama inanın odamı görseniz altı üstünde çok yoğunluk var. Şimdi ben bir bakım yapacağım. Şimdi bakımımızı canlı yayında yapacağım. Bir çocuk, anne çocuk bakımı yapılacak. Kayda veriyorum ama sesiniz duyulmuyor, tamam mı? Alo. Görüntü nasıl? Görüntü iyi mi arkadaşlar? Bana yüzlerle hediye gelmiş. Bak hediyelerden masanın üstünde yer yok. O kadar hediye var ki hangi birini kimden geldiğini bile unuttum. Yayın iyi mi? Yayınımız iyi mi? Görüntü var mı? Görüntümüz iyi mi? Çok iyi. Tamam arkadaşlar. Şimdi ben bakımı canlı yayında yapmak istiyorum. Ses kaydı olsun. Sizin sesiniz belli değil. Kim olduğunuz belli değil. Tamam mı canım? Çocuk ve anne bakımı, hasta otizmli çocuk bakımı. Otizmli hasta çocuklar çok bana anneleri babaları tarafından geliyor. Allah'ın izniyle yardımcı olmaya çalışıyorum. Çoğusunda güzel sonuçlar aldık. İnşallah bunu da söz vermiyorum şu an ama bakım sonu anlayacağız. Anne şu an yıllardır çocuk sahibi olamamış. Hep ölü çocuk gördüm nasibinde. Doğru mu?
He. Ölü çocuk gördüm. Bu o demek ki bunun da bu üçüncü çocuk da ölmesi lazımdı. Allah korusun ölmesin de ama böyle görüntü ve bakım böyle geliyor. Sanki anneye karnındayken 6, 7, 8. aylarda saldırı var. Çocuk kaç aylık doğdu?
7 aylık.
7 aylık doğmuş çocuk. Zaten saldırı ne demek? O çocuğun düşmesi, Allah korusun ölmesi lazımdı. Yani kaderinde öyle miydi, değil miydi? Onu Allah bilir ama benim gördüğüm bu çocuğun doğurulmaması lazımdı. Öleceğini görüyorum. Tehlikeli şekilde doğulduğunu görüyorum. 7 aylık ve şu an çocuk otizmli. Çocuğun 7 yaşına kadar eğer yaşatabilirseniz o çocuk 7 yaşından sonra kendine gelecek. Annenin bedeninde varlıkların sahip olduğunu, onları anneni idare ettiğini, kalbine ve ayaklarına sıkıntı soktuğunu görüyorum. Kalbinde sıkışma var mı?
Ne?
Kalbinde sıkışma var mı? Annenin kalbinde sıkışma var mı? Var. Evet. Annenin kalbinde sıkışma görüyorum ve anne artık bu hayatla baş edemiyor. Gençliğini yaşamadı. Güzel bir hayat görmedi. Ömrü günü doktorlarda geçti. Sanki lanet varmış gibi sürekli süründü durdu. Doğru mu? Doğru mu? Anne üzeri sahiplenmiş cinlerle dolu hanesi, eşi tarafından da çekemeyenleri oldu. Hep boşanmalarını isteyenler oldu. Bir kadının, yaşlı bir kadının sürekli böyle beddua edip de bir gitseydi de adam rahat etseydi gibisinden konuşmalar gördüm. Ama bu sizin kardeşiniz çok iyi bir insandır. İnsan olarak masumdur, zararsızdır. Kimseye kötülüğü yok, kimseyle işi yok. Kendi yağında kavrulan, kötülük bilmeyen, fesatlık bilmeyen bir insandır. Ve hep sürekli bunu ezmeye, hep sürekli küçük düşürmeye çalıştıklarını görüyorum. Doğru mu? Şimdi annenin iyileşmesine %100 garanti veriyorum. Ona yardımcı olurum, üzerinde olan negatifleri yok ederim. Yolunu, bahtını açarız. Ama çocuğun iyileşmesi için Allah'ın izniyle nefesimiz kuvvetli olsun. Allah izin versin. Ben kimim ki? Allah izin versin, yardımcı olmaya çalışacağım. Deneyelim. Aslında ben denemeyi sevmiyorum. Bana da deneme amaçlı gelen insanları hiç istemiyorum. Sadece nefesimizin kuvvetini diğer insanlarda gördüğüm için bunda da hayır fayda olacağına inanarak yardımcı olmaya çalışacağım. Ama şu an çok üzülerek söylüyorum. Başta da söylemem lazım. Bu demek değil ki kendim garantiye alıyorum. Hayır. Sadece gördüklerimi anlatmalıyım. Çocukta Ömür kısalığı gördüğüm için ve hastalığının yoğun olduğunu gördüğüm için yurt dışına çıkışlar, işte sürekli uğraşımlar, bütün paralarını çocuk için harcadıklarını görüyorum.
Doğru, doğru abla.
Herkes çocuklarımızı Allah korusun, hasta çocuklara şifa versin. Ben elimden gelmeyi yapmaya çalışacağım. Şu an bakımını kaydediyorum. Kendisine gönderebilirsin, dinlesin. Kabul ederse, Türkiye'de ise fark etmez. Yani dünyanın neresindeyse bir an önce çalışma yapıp göndereceğim. Verdiklerimi yapsın. Bedensel ve ruhsal iyileşsin. Kendisine atlet çalışması yazıp gönderebilirim. Atletleri bedenine giydiği zaman bedeni rahatlar. Cinlerden, şeytanlardan uzaklaşır, koruma altına alırım. Ondan sonra çocuğa da verdiklerimi yapsın ve bir hafta 10 gün içinde verdiğim çalışmalar kendinde ve çocukta nasıl etki ettiğini bana bilgi verin. Beni bilgisiz bırakmayın. Yani beklemeyin 41 günü. Genelde hastalarıma 41 gün, 51 gün bekle diyorum. Her şey olur diyorum ama çocuğa daha güçlü yükleneceğim enerji konusunda ki daha hızlı sonuç alalım. Çünkü hasta çocukları doktor veya çocuk olmasın büyük olsun fark etmez. İnsan doktora giderken eğer üzerindekiler büyü musallattansa hoca tedavisi, doğru hocanın tedavisini alarak doktorla beraber çalışsalar iyi olur. Çünkü yaptığı iğneler, ilaçlar, her neyse serumlar, bunlar o çocuğa ve insanlara faydalı olması için bir enerji lazım. Enerji yüksek olsun ki faydasını görsün. Yani hayrı düşsün o yaptığı tedavinin. Sen söylediklerimi ilet. İnanıyorsa bak, inanç her şeyin başında geliyor. İnancı varsa evet bu abla beni kurtarır, o bana yardımcı olur, ben iyi olurum, çocuğum kurtulur. Tam %100 garanti vermiyorum ki çocuğu normal çocuk yapacağım. Çünkü ben Allah değilim, ben sadece şifacıyım. Sadece hastalığına bir nevi destek olur gibi, tedavi gibi enerji yüklemesi yapacağım ki daha iyi olsun. Üstünden cin şeytan yok olsun. Çocuğun ağzının içinde oturmuş, yedirmiyor, içirmiyor, yediği canına yaramıyor. Çocukta bunu gördüm. Doğru mu?
Doğru, doğru abla, doğru. Yemir, ağzına abla, kardeşim zorla, zorla ağzına.
Tamam işte onun ağzında oturmuştur. Ben yiyeceği içeceği o ağzından bağırsaklarından çıkacak şekilde malzemelere duamı yaparım. Şu an dünyanı gezerek yurt dışında olan çok geçerli, dualı, kutsal mekanlardan malzemeler getirdim. Onların enerjisiyle, onların özelliğiyle, onların güzelliğiyle hastalarımıza şifa olurum. Bu çocuğumuzu da inşallah kurtarırım. Bu videonu da kaydedeceğim. Bir ay falan sonra bir bana hatırlatsın. Bakayım çocuğun durumu nasıl, benim kaydımdan sonra çocuk nasıl iyileşmiş. Yine bir video açarız, unutmayız inşallah. Çünkü insanların sahi hesabı yok ve insanlar da buradan o çocuğa nasıl faydalı olduğumu görür.
İnşallah abla, inşallah. Evvel Allah'ın sayesinde. Allah sonra sizin sayenizde abla.
İnşallah. Sen söylediklerimi ilet. Bakım ona bu şekilde geldi. Kendisi kader yolu biraz eziyetli, azaplı geldi. Hep eziyet çekeceğini görüyorum. Yani ben diyemiyorum. Bazen insana bakıyorsun, diyorsun ki çok zengin olacak, çok mutlu olacak, çok süper olacak. Bunu diyemiyorum. Yalan konuşamıyorum ama bir destek gelirse ona, üstündeki varlıklardan kurtulursa, o varlıkların nereden geldiği önce anne karnından görüyorum. Anneyle uğraşıldığını görüyorum. Sonra da yapılan büyü ve negatifler, lanetlerden dolayı bunları yaşıyor. Bunların kim yaptığını, nereden geldiğini kendisine rüya yoluyla gösteririz. Yapanlara yaptıklarını iade edip yok ederiz. Allah'ın izniyle iyi olur.
İnşallah abla. Abla o düşmanlar kendimizin tarafından mıdır? Ana taraftan mı?
Anne karnından gelen var, anneyle uğraşanlar var. Kendi tarafında da, eşi tarafında da istemeyenler, bunların ayrılığı için ilk günden uğraşanlar var ve kendisinin evliliğinin ikinci yılında başına geliyor bu sıkıntılar ve sürekli uğursuzluk eksik olmuyor. Onların kim olduğunu rüya yoluyla görürse imha olacak, iptal olacak, o kişilerde yaptığı yanlışların zararını çekecek. Çünkü hamileyken kara sulu bir şey içtiğini veya içirildiğini veya kusmasında bir ağzından negatif bir şey geldiğini görüyorum. Bu demek ki hamileyken buna oldu bu büyüler. O yüzden çocuğu vurdu. Kendisini zaten 7 aylık doğurduğunu söyledi. Ben de sıkıntının 7-8. Aylara denk geldiğini bak demedim ha 9. ay. Çünkü 9. ay o çocuk görmedi. Karnındayken 7 rakamını gördüm. O dönemlerde o çocuğun yani üstüne düşülmeseydi ölü de olabilirdi.
Öyle öyle abla. Doktora
Sen yine kardeşinle iletişime geç. Benim söylediklerimi söyle. Videonu istersen onu at, dinlesin. Bak benim bakımımdan dolayı asla enerjisini düşürmesin. Bu bir imtihandır. Bu bir kaderin kötü oyunudur. Güçlü olacak, inanacak, güzel kalbi var. Allah'ın şifası onunla olacak. Bak Allah korumuş kaç kere ölümden onu ve ailesini, çocuğunu. Buna onun kalbinin yüzü hürmetine ben dua edip onu kurtarmaya çalışacağım.
Ya inşallah abla. Kocasında ne gördünüz abla?
Kocasına şimdi resmi attınızsa kocasına da bakarken ne gördüm acaba? Bir bakalım. Kocası iyi bir insan, kötü bir insan değil. Onunla beraber eziyet çekiyor, onunla beraber bu hayatın sıkıntılarını yaşıyor ama kendisi daha çok etkileniyor. Kendisi daha çok sıkıntı yaşıyor.
Kocasıyla zaman zaman iyi olabilir ama soğuk bir aile hayatı var. Yani böyle robot gibi yaşıyorlar. Evli olmaları lazım, çocukların üstesinden gelmeleri lazım, bu sıkıntını el ele verip baş etmesi lazım. Böyle bir şeyler görüyorum. Kocasından çok kendisinde negatifler vardır.
Kocasında cin min elə bir şey yok mu?
Yok, zaman zaman kendi üzerinde olan negatifler kocasına saldırıyor. Kocası bazen bunu gözü görmek istemiyor ama o, sakin, iyi niyetli, her şeyin üstesinden gelen, çalışkan bir kadın olduğu için her haliyle kabullenip bir yerde zorla dayanıyorlar.
İnşallah her bir şey iyi olur abla. Abla bu bacıma düşmanlar benim tarafımdan, benim bu düşüncelerim
Olabilir, olabilir. O da olabilir. Ben kim yaptığını biliyorsun, söylemiyorum. Rüyada ona göstereceğim. O kendi görsün, bize söylesin. Allah'ın izniyle kim kötülük yaptıysa kendi canından, kanından bulsun. Çünkü bu hamileyken buna bu kadar dokunmak, uğramaları gelmesi hiç de iyi bir şey değil. Kendisinde de hastalıklar oluşabilir. Sorsana bakalım tiroidi var mı boğazında? Kadınlığında sorunlar hissediyorum. Bunları yaşıyorsa demek ki durumu çok ağırdır. Sen kafanı kim yaptı, nasıl yaptığıyla yorma. Onu biz ortaya çıkartıp imha edeceğiz inşallah.
İnşallah abla.
İnşallah. Sen söyle, benim bakımımı ilet. Onun fikrini bana söyle. Ona göre ben ona seans yapacağım. Seans için yarım saat zaman ayırması lazım. Tek kalması lazım. Video atacağım, doğa enerji yapacağım. Bir bakalım videodan sonra nasıl oluyor.
He, tamam o işlemden sonra mı? İşlem
Önce seansa sokacağım. Seans zamanı hal ve hareketlerini, etkilenmesini bana söylemesi lazım. Ondan sonra işlem kararı vereceğiz.
Abla.
Tamam mı?
Öyle söylerim.
Aynen. Sen şimdi bana haber ver ki ben videonu atacağım. O bir zaman söylesin, fark etmez. Şu an önemli değil. Gece gündüz ne zaman müsaitse ben onu seansa alırım.
Ne yapmak?
Konuşmamız şart değil. Benim videomu dinleyecek. Dinlediği videoda nasıl etkileneceğini söyleyecek. O bana yeter. Yani konuşmasak da olur. Aynen aynen. Sen atacağım. Ben sana atacağım. O da sana. Tamam mı? Sen şimdi ona söyle. Bana haber ver. Nasıl? Aynen. Sendeki seans atacak sana. Onu dinlemeye zamanın var mı? Hangi saatte dinleyebilirsin? Sadece bunu söyle, bana dön. Tamam, bekliyorum. Ha canım. Hı
Benim de sorun bir evlilikte
<clears throat> Buyur, kendi sıkıntını söyle bana.
Mahir abla, bu da var. Benim varımı çocuklarımı tutacak, ondan oğlum abla bakıyor. Abla rahmetli ne düzeltiyor abla? Ne
Onun için kendisi bana yazsın. Kendisiyle iletişimim var mı benim? Yazışıyor muyuz onunla? He. Tamam, o zaman iletişime geçmemiz için onun resmini bana atman lazım.
Abla inşallah işlem yaptıracak. Ondan sonra bana
Sen onun resmini atmazsan ben sana fikir söylemem. Sen onun resmini bana at, he, ben sana ses atacağım onunla ilgili. Tabii tabii görmem lazım. Görmezsen bir şey diyemem. Yok, şu an başkasının seansını bekliyorum. Sen bana ancak resim atarak soru sorabilirsin. Çünkü kardeşinin çocuğunun bakımı çok ağırdır. Canlı yayında da insanlar beni bekliyor. Yani bir bakıma başkasını sokma. Şu an çocuğa odaklıyım. Biraz kafamı rahat edip başka bakıma geçmem lazım. Ses at bana, senin bakımınla ilgileneceğim. Tamam mı? Tamam.
İşlem yaptıracak. İnşallah.
İnşallah. Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle. İnşallah. İnşallah. Tamam, bekliyorum. Şimdi arkadaşlar lütfen böyle yapmayın. Birazdan canlı açacağım. Başka bakımım var. Başkasının bakımına başkasını sokmayın. Çünkü ben aldığım bakım hakkını kime bakım yapacağımsa onun bakımını yapıyorum. Birazdan canlı yayın açacağım, diyeceklerim var size. Abone olarak bildirimleri açın ki ben canlı açtıkta göreyim sizi.